İsmail Saymaz'ın köşe yazısı. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız, yayınlarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Başlık, İsmail Saymaz yazdı, BEKİR BOZDAĞLI İDDİANAMEYİ SANSÜRLEDİLER. Ayhan Bora Kaplan soruşturmasını yürütürken darbe iddiasıyla tutuklanan 6 polisin de aralarında olduğu 11 sanık 18 Temmuz'da Ankara 13. Asliye Ceza Mahkemesi'nde hakim karşısına çıkıyor. Gizli tanık Serdar Sertçelik'in ayağında elektronik kelepçe varken kaçmayı başarması, yurt dışına gittikten sonra Ankara Emniyeti Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdür Yardımcısı Şevket Demircan'la görüşme trafiği davanın temelini oluşturuyor. Sertçelik, parça parça yayınladığı görüşmelerde Emniyet'in eski Adalet Bakanı Bekir Bozdağ ve Halk Bankası İcra Kurulu Başkanı Osman Arslan başta olmak üzere kimi siyasetçiler ve bürokratlar aleyhine kendisinden ifade almak istediğini öne sürüyor. Demircan ise Sertçelik'i Türkiye'ye geri getirebilmek için suyuna gittiğini savunuyor. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı, Demircan'ın bu savunmasına itibar etmiş olmalı ki, darbe iddiasıyla tutuklanan emniyet müdürleri ve komiserlere suçluyu kayırma, görevi kötüye kullanma, göreve ilişkin sırrın açıklanması ve yargı görevini yapanı etkilemeden dava açtı. Kim bu Bilal Aslan? Sertçelik'in firar etmesinden tutun, yurt dışına kaçtıktan sonra Demircan'la kurduğu diyaloga varıncaya kadar birden çok suçun ve ihmalin yargılama konusu olacağı bu dava, henüz ilk duruşması görülmeden, iddianamede sansür skandalına uğradı. Nasıl mı? Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı, 24 Haziran'da 2024/38165 numaralı ve 126 sayfalık bir iddianame hazırladı. İddianamede, Demircan tarafından kaydedilmiş olan, Sertçelik ile yaptığı telefon görüşmelerinin tam dökümüne yer verildi. 8 Temmuz tarihli, Kim bu Bilal Aslan, başlıklı yazımda, Sertçelik'in Halk Bankası İcra Kurulu Başkanı Osman Arslan hakkındaki iddialarına yer vermiştim. Sertçelik, şu iddiada bulunuyor. Parayı Bilal Aslan'a verdim kredi olayında. Direkt Osman Arslan'a verdi. Sertçelik, Turgut Çalıkıran adlı kişiye kredi çıkarttığını ileri sürerek, şöyle devam ediyor. Ona kredi çıkarttırdım, 20 milyon. Bilal Aslan çıkarttırdı. Yanımda defalarca konuştu Osman Arslan'la. Parayı da direkt şeye verdim. Osman Arslan'ın talimatıyla bölge müdürüne. Osman Arslan talimat verdi, bölge müdürüyle görüştüm. Sertçelik, ABK soruşturması kapsamında TMSF tarafından el konulan Ay Yıldız Tünel Ekipmanları İmalatı Mühendislik Sanayi ve Ticaret A.Ş.'ye de kredi çıkarttırdığını iddia ediyor. Şirketin sahibi olarak görünen, Ayhan Bora Kaplan'ın adamlarından Ozan Can Yıldız'ı kastederek, Ozan, 500 bin dolar para verdi diye biliyorum Bilal'e, diyor.
Halk Bankası, aynı gün yazılı açıklama yaparak, tüm iddiaları reddetmişti. Bekir Bozdağ iddiaları. Sertçelik, ses kaydında, eski Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'ın da adını geçiriyor. Bozdağ'la bağlantılı bir hukuk bürosuna avukatı İ. Y. aracılığıyla 400 bin euro ödediğini ve davasının bozulduğunu ileri sürüyor. Bu iddiayı 12 Temmuz tarihli, Gizli Tanığın Bekir Bozdağ, iddiaları başlıklı yazımda aktarmıştım. Sertçelik, şunları söylüyor. İ. Abi ben firarken, eve geldi. Bozdağ'ı aradı. O zaman Bozdağ, Adalet Bakanı. Bozdağ'ın hukuk bürosu var, dışarıdan iş hallettirdiği. Bozdağ, meclise çağırdı İ. Abi. Grup toplantısına gidiyoruz, gel görüşelim, diye. İ. Abi gitti, konuştu. O zaman 400 bin euro verdim Bozdağ'ın hukuk bürosuna. Dosyamı bozdular. Bir diğer kayıtta Sertçelik ve Demircan arasında şu diyaloglar yaşanıyor. Sertçelik, müdürüm takipsizlik değil, yeniden yargılama aldık. 30 ay kapalıda, cezaevi, yatacaktım normalde. 5 ay sonra tahliye oldum. Demircan, isim ver bakayım, not alayım. Söylemem lazım. Sertçelik, İ. Y. Bozdağ'la yanımda konuştu megafondan. Sonra meclise gitti, görüştüler. 400 bin euro istediler, verdim. Sonra yakalandım. Zaten yakalanmasam olmuyordu. Cezaevine girdim, 5. ayda tahliye oldum. Bozdağ, iddiayı sert bir dille yalanladı. Suç duyurunda bulundu. 21 sayfa eksiltildi. Ankara 13. Asliye Ceza Mahkemesi, iddianameyi kabul edince skandal gün yüzüne çıktı. Meğer, Arslan ve Bozdağ hakkındaki iddiaların yer aldığı ilk iddianame, mahkeme tarafından iade edilmiş. Fakat bu aşamada dışarıya sızarak, benim elime kadar ulaşmış. Bu arada aynı savcı 2 gün sonra, yani 29 Haziran'da, 2024/38794 esas numaralı yeni iddianame yazmış. İkinci iddianamede Sertçelik'i sanıklar arasından çıkararak ve metnimi 21 sayfa eksilterek, mahkemeye göndermiş. Bu iddianame kabul edilmiş. Peki, eksiltilen 21 sayfada ne var? Tahmin edeceğiniz üzere, Arslan ve Bozdağ ile birkaç kişi hakkındaki iddialar metinden çıkarılmış. Yalnızca Bozdağ ve Mücahit Aslan'ın adının geçtiği, Sertçelik tarafından sosyal medyada yayınlanmış bölümler bırakıldı. Sizin anlayacağınız, iddianame sansürlenerek kabul ediliyor. Gülünç olan şu ki, sansürlü iddianameye iade edilen iddianamenin esas numarası yazılmış. Eski bakan, Seyfi Oktay olsaydı, Arslan ve Bozdağ hakkındaki iddiaların gerçek olduğunu iddia etmiyorum. Ancak siz gizli tanığın suçlamaları ve sosyal medyada yayınladığı ses kayıtlarına dayanarak, Ayhan Bora Kaplan soruşturmasını yürüten polisleri tutukluyorsanız, o kayıtlardaki iddiaları da araştırmak zorundasınız.
Fakat savcılık soruşturma yürütmeyip kendi yazdığı iddianameyi sansürlüyor. Adı geçenler Arslan ve Bozdağ değil de İş Bankası İcra Kurulu Başkanı ve eski Adalet Bakanlarından Seyfi Oktay olsaydı, savcılık aynı hassasiyeti gösterir miydi? Umurunda olmazdı. Savcılık Bozdağ'ın şikayetini dayanak alıp soruşturma açabilir, iddiaları araştırabilirdi. Doğrusu ve olması gereken budur. Siz iddianameden çıkarmakla iddiayı çürütmüş olmuyorsunuz. Sadece kendinizi gülünç bir duruma düşürüyorsunuz. Soylu, dokunulmazlığının kaldırılması için başvuruyor. Eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, uzun süredir suskundu. Dilini hiç sivriltmiyordu. Beklemedeydi. Siyasi inzivasını 15 Temmuz'un yıldönümünde bozdu. Cumhuriyet Gazetesi'ne meydan okur gibi yaparak, dokunulmazlığının kaldırılması için TBMM'ye başvuracağını açıkladı. Beştepe'den son dakika müdahalesi olmazsa bugün dilekçesini sunması bekleniyor. Soylu'nun dilekçeyi danışmanlarıyla birlikte hazırladığını öğrendim. Gerçi Soylu'nun dilekçe vermesi, dokunulmazlığının kaldırılmasını otomatik olarak sağlamıyor. Sağlasa bile Soylu'yu etkilemiyor. Çünkü Soylu'ya yöneltilen suçlamalar 2016 ila 2023 yıllarındaki bakanlık yıllarına ait karar ve işlemlerinden kaynaklanıyor. Anayasaya göre Soylu, bakanlık yıllarındaki karar ve işlemlerinden ötürü yalnızca Yüce Divan'da yargılanabilir. AK Parti'nin kendi bakanını Yüce Divan'a sevk ettiği görülmüş değil. Dolayısıyla Soylu, aslında gerçekleşmeyeceğini bildiği bir hamle yapıyor. Ancak bu, protestosunun siyasi önemini azaltmaz. Erdoğan'a bildirildi. Çünkü bu protesto ve meydan okumanın muhatabı Cumhuriyet Gazetesi değil, bizzat İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya ve Cumhurbaşkanı Erdoğan. Zaten Soylu'nun zırhlı araç hamlesi bu yorumumu doğruluyor. Soylu, İçişleri Bakanlığı tarafından tahsis edilen biri zırhlı olmak üzere 3 aracı önceki gün geri vermek istedi. Bakanlık ikisini kabul etti ancak zırhlıyı almaya yanaşmadı. Araç bakanlıktan içeriye sokulmadı. Soylu, ikinci kez teşebbüs etti. Bakanlık yine almadı. Soylu'nun bir adamı, aracı bakanlığa 1 kilometre mesafedeki İçişleri Bakanlığı Avrupa Birliği Dış İlişkiler Dairesi Başkanlığı'nın önündeki yola park edip anahtarı güvenliğe bırakarak hızla kaçtı. Yerlikaya, şaşkın. Vaziyeti Erdoğan'a bildirmişler. Biz de anlamadık. Yetkililer şöyle diyor. Önceki gün aracı getirdiler. İçeri dahi almadık, olmaz, dedik. Bir daha getirdiler, yine kabul edilmedi. Bakanlığa 1 kilometre mesafedeki daire başkanlığımızın önünde yola bırakmışlar. Anahtarı güvenliğe verip gitmişler. Biz de anlamadık niye böyle bir şey olduğunu. Kabul etmemiz söz konusu olamaz. Cumhurbaşkanlığına bilgi verdik. Araç şu an bakanlığın garajında. Soylu'nun geri alması için bekletiliyor. Yetkililer bakanlar için özel koruma kararının bulunduğunu ifade ederek şöyle diyor.
Zırhlı araba tehdit alan insan için elzemdir. Ben bırakıyorum, dese de özel koruma kararı varken, kimse bu sorumluluğu alamaz. Bunun sorumluluğunu nasıl taşıyacağız, ya bakana bir şey yapılırsa? Daşdemir, kızdırdı. Soylu'ya yakın isimlerden Optimer araştırmanın sahibi Hilmi Daşdemir'in tweetleri bakanlık yetkililerini kızdırdı. Daşdemir, önceki gün şöyle yazdı. Terör ve suç şebekeleriyle iliklerine kadar mücadele etmiş, mücadelenin altyapısını kuran bakan olarak kendisinden sonrakiler tarafından haysiyet cellatlığı yapılarak hiçleştirilmeye çalışılması kabul edilebilir değildir. Yetkililer Daşdemir'in tweet'i için, iki bakanı birbirine düşürecek bir yazı, diyor. Ancak Daşdemir'in tweet'i, Soylu'nun düşüncelerini yansıtıyor. Soylu, Ayhan Bora Kaplan soruşturmasının kendisine ve ailesine genişletilmek istendiğini düşünüyor. Soylu, bakanlığı sırasındaki işlemlerden Erdoğan'ın bilgisi ve onayının olduğunu ve buna rağmen partisinde yalnız bırakıldığını kaydediyor. Ayrıca, milletvekilleri bakan olmayacak, kuralı Murat Kurum için esnetilirken kendisi için uygulanmıyor olmasını kabullenemiyor. Yakın çevresi, AK Parti'ye egemen olan kadroların Soylu'yu ötekileştirdiğini savunuyor. Soylu da, kızım sana söylüyorum, gelinim sen anla, misali. CHP'ye ve muhalif medyaya cevap verirken gerçekte Erdoğan'a sesleniyor. Buradayım, gör beni, diyor. Cumhurbaşkanı, Soylu'yu görür ve durdurur mu, bilemiyoruz. Kesin olan şu. Dilekçeyi TBMM'ye sunduğu andan itibaren Soylu içinde AK Parti içinde başka bir sayfa açılacak. Bu yazı İsmail Saymaz'ın köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz.